Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte Roblox'un güncellemesini göstereceğiz. Sizlerle birlikte. Çok merak ediyorsunuzdur umarım. Başka YouTuber'lar videosunu çekmiş olabilir ama ben de çekeceğim şimdi. Çok da kötü bir şey yok ama güncellemelerde bazıları kötü olabilir sizin için, bazıları da iyi olabilir. İlk önce Roblox'un logosu değişti. Onu göstereyim. Play Store'dan hemen Roblox uygulamasına bakalım. Roblox uygulamasının bak bu kare böyle geniş değildi eskiden. Böyle geniş değildi. Nokta kadar falandı. Biraz olmuş. Biraz. Şimdi Roblox'a girip bak. Roblox'un yazısını göstereceğim. Bak. Eskiden Roblox'un yazısı böyle yazmıyordu. Burada R'den sonra kare vardı. B, L sonra tekrar kare vardı orada. Sonra X'ti. Şimdi R kare Blogs diye. Yani değişmiş yazısı da. Ben başka videolarda belki gösteririm. Biraz da oyun oynayalım. Yok ya, oynamayalım. Zaten Roblox'un güncellemesini gösteriyorum burada arkadaşlar sizin için. Vallahi Roblox'un güncellemesini gösteriyorum sizin için ben. Yani başka güncellemeler var mı bilmiyorum. Başka güncelleme gelirse diyorum, başka güncelleme geldiğini bilmiyorum ben. Sadece logosu değiştiğini ve yazı değiştiğini biliyorum. Başka güncellemeler geldiyse Roblox'a yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.